Şefimiz en iyi baget olduğunu iddia ediyor. <laughs> Best baguette, right? Bang. Turuna katılabiliyorsunuz. Mermer Dağı olduğu için.
Günaydın. Dün bayağı güneşte yanmışım. Bulutların arkasında olsa da yakmış beni hep. Bugün güneş kremi aldım. Şimdi kahvaltıya indim. Kahvaltıda karides, pişmiş sebze, deniz ürünlü pirinç ve noodle'ımsı bir şey var. Vietnam kahvesi ve mango suyu aldım. Manzara da bu şekilde. Biraz tatlı ve meyve aldım ama bunun ne meyvesi olduğunu bilmiyorum. Deneyeceğim bakalım.
Merhaba. Şimdi Yok'la Hoi An'a geldik. <laughs> Bana motosikletini kullandırdı. Say hello Yok.
Yeah.
Hello.
Hello.
Yok adamın dibi ya. Bizim oteldeki şef. Dedim Hoi An'a gitmek istiyorum. Motosiklet kiralamam lazım dedim. Beraber gidelim dedi. Hatta bana motosikletini sürdürdü. Şimdi geldik. Burada bir tapınak kapısı var. Hoi An küçük bir kasaba. Bir sürü küçük binalar var. Bugün New York'ta gezeceğiz. Hoi An'da Japon köprüsü burası. Bayağı ünlü bir yer. Fakat içeri girmek paraylamış. Biz karşıya geçmek için onun yerine bunu kullanacağız.
Bayağı güzel bir yer. New York'la geziyoruz. Şimdi banh mi yemeye gideceğiz. Fransız bagetinden sandviç ama Vietnamlılar kendi kültürlerine uyan- uyarlamışlar. Şefimiz en iyi baget olduğunu iddia ediyor. <laughs> Best baguette, right? Banh mi. Şefimiz bizi dünyanın en ünlü bagetini yemeye getirdi. Fiyatı otuz beş dong, yani böyle yirmi T L civarlarında. Ve tadı muazzam. Lezito. Şef işini biliyor ya. Banh mi'yi bitirdik. Bageti. Şimdi tavuklu pilav yiyeceğiz. Chicken rice. Burası da en iyi yermiş chicken rice yapan Komga. Oraya geldik şimdi hemen. Şu an Komga yiyoruz. Chicken rice diye de geçiyor. Baya güzel tadı. Özellikle şu biber sosu sadece Hoi An'da varmış. Ve tadı aşırı iyi. Burası da en ünlü yermiş. Ee, ve tavuk suyundan yaptıkları çorba var. İçine de bir bitki katıyorlar. What's the name of the plant?
Yeah, Cor- coriander.
Korean plant? Korinde.
Yeah, and uh, onion.
Korinde. Korinde. Korinde ve soğan katıyorlarmış. <laughs> Korinde o kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Pho'nun içine de koyuyorlar. Geçen onu yemiştim ama. Yani cennet gibi kokuyor. Acayip bir şey. Bir de Red Bull aldım. Ucuzmuş burada Red Bull. Yiyoruz bakalım. Bu nehirde gece ışıklar yakıyorlar ve kanoyla geziyorsunuz. Baya güzel görünüyor. Eğer akşama kadar kalırsak onları da çekmeye çalışacağım. Burada bir kurbağa, ördek, ahtapot. Is it free? Bir kahveciye geldik. Ben coconut kahvesi aldım. Tadı baya güzel. Coconut sütüyle yapıyorlar. Burası da mekanın manzarası.
Geceye kalalım dedik. Şimdi güneş battı, hava karardı. Şimdi nehrin oraya geldik. Işıklara bakacağız. Bu arada New York'un babası e, Vietnam Savaşı'nda savaşmış. Onlar American War diyorlar ama Amerikan Savaşı diyorlar. Adamla da tanıştım. Bana çay falan ikram ettiler. Çok iyi insanlar. Size şimdi nehri göstereceğim.
Được chưa, được chưa, ra dáng mẹ con chưa?
Buradan bot turuna katılabiliyorsunuz. Ve ışık bırakıyorlar suya.
Được chưa, được chưa, được rồi đó.
Akşam oldu, şu an Danang'a dönüyoruz. Danang'a doğru yola çıktık. Yarım saatlik yolumuz var. Şu an Marble Mountains'e gidiyorum. Az kaldı yol. Mermer Dağları'na geldim. Merdiveni çıkıyorum. Girmek için kırk bin dong ödedim. Gidiyoruz. Mermerci var zaten her yerde. Mermer dağı olduğu için. Buradan bayağı bir mermer çıkarıyorlar görünüşe göre. Fotoğraf çekiyorum geç. Her yer mermerden heykel. Vietnam yüz sene önce Latin alfabesine geçmiş. O yüzden bu yüz seneden eski olduğu için Çin alfabesiyle yazmışlar. Budistler dua ediyor.
Burası kocaman ya. Böyle bir de beş tane daha varmış. Bunlardan birine giriyoruz.